Ben Saint Joseph Lisesi mezunuyum. Daha sonra İstanbul Arkeoloji Klasik Arkeoloji Anabilim Dalı'nda lisansımı tamamladım. Hemen ertesinde yine İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisansa devam ettim ve bitirdim. Bundan sonra YÖK burslusu olaraktan Muğla Üniversitesi adına Almanya'da Ruhr Üniversitesi'ne gönderildim. Orada doktora çalışmalarımı tamamladıktan sonra iki bin yılında ülkeye döndüm ve o zamandan beri Muğla Üniversitesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmalarıma devam etmekteyim. Öncelikli olarak kent, Manyas Kuşgölü'nün güneydoğusunda yer almakta. Bandırma ilçesine bağlı ve Balıkesir ilinin içinde. Daskyleion kenti bin dokuz yüz ellili yıllarda ilk defa Atatürk dönemi arkeologlarından Ekrem Akurgal tarafından kazılmaya başlanmış. Kısa bir dönem kazılmış. Ondan sonra da araya uzunca bir süre girmiş. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Ege Üniversitesi'nden benim hocam olan Tomris Bakır Hoca bu kazılara devam ettirdi. iki bin dokuz yılına kadar da o düzenli olarak burada kazı da sürdürdü. Ben iki bin dokuz yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Muğla Üniversitesi adına ve Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle burada iki bin dokuz yılında kazılara başladım ben. O zamandan beri de Muğla Üniversitesi'nden ve farklı üniversitelerden ekibimizi oluşturaraktan kazılara devam ediyoruz. Daskyleion şu sebepten dolayı önemli. Her şeyden önce tarihi kaynaklarda çok önemli bir rol oynayan bir kent. Pers İmparatorluğu'nun eyalet başkentlerinden bir tanesi. Eyalet başkentlerinden bir tanesi olması sebebiyle de antik yazarlar tarihi olayların içinde birçok rol oynadığını bize aktarıyorlar. Öte yandan bir başka güzelliği daha var Daskyleion'un. Daskyleion bir Yunan-Roma kenti değil, bir Anadolu kentidir ve içinde Frigyalılar, Müzyalılar, Lidyalılar, Persler, Makedonyalılar ve daha sonra Orta Çağ'da Doğu Romalılar yaşamışlardır. Bu söylediğim etnisitelerden bazıları ardışık, bazıları ise aynı anda barış içinde birlikte yaşamayı başarmışlardır. Ki bu da günümüz toplumlarında, özellikle de farklı etnisitelerden oluşan günümüz toplumlarında önemli bir rol model teşkil edecek gibi görünmektedir.
Daha önce Daskyleion'da ve bölgede şaraba ve Daskyleion kültüne ait herhangi bir şey bulamamıştık. Bu bir ilk. Dolayısıyla iklim dolayısıyla Dionysos'a ve şarapçılığa uzak durduklarını zannettiğimiz yörenin halkının aslında böyle olmadığını ve konuyla da ve kültle de ilgilendiklerini bize göstermiş oldu, ispatlamış oldu. Öte yandan bu maskın çok güzel bir şekilde işlenmiş olması da ayrı bir özel bir önem arz etmekte. Hem öğrenciliğimde hem de profesyonel yaşamımda hepsini gözümün önünden geçirdiğim zaman beni en çok heyecanlandıran an, Daskyleion kazıları sırasında bir anıt mezar olan bir tümülüsün mezar odasına ilk giren kişi olmak benim için en unutulmaz andı. O anda tarihin durduğu anı yaşamış oldum. Mezar kapatıldığından beri ilk defa içeri giren canlı insan bendim ve ilk fotoğrafları ben çektim. O benim için unutulmaz bir an olarak kaldı. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi, kazılar Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'ne geçtiğinden beri benim sorumluluğumda her zaman bizim destekçimiz oldu. Hem maddi hem manevi olarak yanımızda oldu ve bu desteklerini devam ettirmekte. Şu anda bile bu laboratuvara sahip olmamız Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nin bu kazılara ne kadar önem verdiğini ve ne kadar çok özverili bir şekilde desteklediğini kanıtlamaktadır. Öncelikle şunu söylemek isterim. Ben Saint Joseph'ten sonra birinci tercihim ve tek tercihim olarak arkeolojiyi yazdım, seçtim ve kazandım. Arkeoloji bir gönül işi. Kolay bir iş değil. Hem sahadaki çalışmaları zor, hem kütüphane çalışmaları zor, hem de mezun olduktan sonra iş bulmak biraz aslanın ağzında. Dolayısıyla çok iyi olmanız, çok çalışmanız, eksiklerinizi tamamlamanız ve gerçekten arkeolojiyi çok seviyor olmanız şart. Bir başka önemli özellik de öğrencilerime tavsiye edeceğim dil. Mutlaka ve mutlaka yabancı dillerini geliştirmek zorundalar. Çünkü arkeoloji sadece Türkçe yapılmıyor, Türkiye'de yapılmıyor. Bütün Akdeniz havzasında birçok farklı halk kendi dillerinde veya daha çok kullanılan İngilizce'de yayınlarını yapıyor ve biz ne yazık ki o yayınları o dillerden okuyup öğrenmek zorundayız. Gençken, yani burada okurken veya öncesinde dil öğrenmek çok daha kolay. Bütün öğrencilerime lütfen şunu tavsiye ediyorum. Vakit kaybetmeyin, lisan öğrenin. Lütfen lisan öğrenin.
Eklemek istediğim şey şu, tabii ki en büyük destekçilerimiz her zaman üniversitemiz, sayın rektörlüğümüz, B A P bize her zaman arkamızda destek oluyor. Bununla birlikte kazılarımıza destek olan ana sponsorlarımızdan Kültür ve Turizm Bakanlığı'nı burada anmak isterim. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ni, Bandırma Belediyesi'ni, Manyas Belediyesi'ni, Balıkesir e, Valiliğini ve e, sivil toplum kuruluşlarını, bize destek olan bütün kuruluşları e, ve e, kar gütmeden bize yardımcı sponsor olan firmaları burada anmak isterim ve hepsine şükranlarımı sunarım.